Selam herkese, bir oda turu videoyla karşınızdayım. Bugün size bilgisayarımı göstereceğim. Ee, birkaç oyunda gireriz, F P S testi yaparız. Bu setup'ı şu anlık bir iki üç aydır kullanıyorum. Ve aşırı sağlam bir sistem kurdum. Ekran kartımız R T X beş bin yetmiş Ti. Hatta şöyle standı da var. Ya şu an ekrana bir şey koyuyor olurum. E, bilgisayarımın bütün parçalarının bir listesini. Burada hatta internetimizi hızlandıran böyle bir anten tarzı şeyimiz var. Burada burası gerçekten soğukmuş. Soğutma sistemi gıcır gıcır işliyor. Mükemmel bir sistem oldu. Mouse'umuz da bu Glorious Modulo. Bunu da alalı çok olmuyor. Ama bayağı hani hayalini kurduğum bir mouse'tu. Ve sonunda bu mouse'u elde ettim. Bir geçelim keyboard'umuza. Keyboard benim gerçekten şahsen hoşuma gidiyor. Yani bir T K L keyboard. Sesi yükselti falan biliyorum bununla. Hatta şöyle göstereyim. Şuradan geliyordur. Yani böyle rahat bir şey, hatta bununla mesela arka planda müzik mi var direkt kapatabiliyorum. Bu arada kamera fokusu gerçekten çok kötüymüş. Telefona böyle video çeken birisi değilim normalde. Bir mikrofonum var. Bu da bayağı uyguna denk geldi. Bir HyperX mikrofon. Şöyle yani dokunmatik bir açma, açıp kapatma düğmesi de var. Bayağı rahat. Bu da HyperX Cloud üç kulaklığım. Bu da bayağı uyguna denk geldi. Keyboard'la aynı günde almıştım diye hatırlıyorum. Yani bu da bayağı hoş. Bunun da kendi mikrofonu var ama şu anlık kullanmıyorum. Bir köşeye sakladım. Bir de şöyle bir lambam var. Bu da bayağı hoş. Samimi bir ışık. Bir de şu cekete gerçekten bayılıyorum. Böyle iki yanlı efsane bir şey. İçinde de böyle tüy tarzı bir şey var. Tüy diye geçiyor herhalde. Muazzam bir şey. En sevdiğim ceketim. Hatta böyle bir şapkam da var. Hatta böyle bisiklet işleriyle de uğraşıyorum. Böyle bir gres yağımız var. Belki ilerleyen dönemlerde böyle bir gerçek hayattan videolar da çekebilirim bisikletle ilgili. Her neyse, o zaman birkaç F P S testine geçelim. Hani bilgisayar gerçekten muazzam ve bunu şu an hep birlikte test edeceğiz. Ve şu an ilk oyunumuza geçtik. R D R'deyiz. R D R iki oynuyorum şu anda. Oyunun şu an genel grafikleri maksimumda. Gördüğünüz gibi. Ve size alacağım F P S'i göstereceğim. Ve hani sıcaklığına göre de çok iyi bence. yüz otuz F P S alıyorum. Gerçekten muazzam bir oyun. Bak, şu tavşanı vuracağım.
İki tane yumurta kırdın tavşan kardeş, yiyeceksin mi? Yaşamıyor. Neyse. Hemen atımıza binelim. Bir iki tur atalım. Ondan sonra bir sonraki oyunumuza geçeriz. Aa, bu neymiş lan? Burada bir hayvan daha buldum. Neymiş bu? Fare mi? Rakun herhalde. Valla doğru düzgün böyle R D R ikide oynamadım bu bilgisayarla ve ben bu şu an bilgisayarı yani iki üç aydır var bende. Ve ben şu an bu bilgisayarı iki üç aydır kullanıyorum. Muazzam bir atmosfer var ya. Aa, düştü hayvan. Ve hayvanın işini bitirdik. Bir de bunun skinini alabiliyoruz. Oy, bütün iç organlarını falan görüyorum. Sıçmış altına. Şurada böbreğe möbreğe ciğere bakın. Şurada en son mantar yemiş herhalde. İshal olmuş hayvan. Her neyse, o zaman bir sonraki oyunumuza geçelim. Oyunda da akşam oldu. Şu an oyunun sesini birazcık kıstım. Yani bir yaklaşık yüz yirmi yüz otuz F P S alıyoruz ve şu an yani bütün grafikler maksimumda. G T A beşin Legacy Launcher'ı değil bu arada, gerçekten o yeni şeyi. Çünkü böyle yansımalar olsun, şeyler olsun, gerçekten oyun bambaşka bir şeye döndü. Hadi gelin bir market soyalım. Hop hop hop, bana paralarını ver. Vallahi gidiyor bak, bir şey satamayacaksın. Vallahi bak bira bitti ya. Vallahi iflas edeceksin dayı. Hadi elini çabuk tut. Bitti bitti, bir şey satamayacaksın ha. Tamam hadi kaçıyoruz. bin beş yüz para geldi sadece. Ve bir iki yıldızız. Hemen şu önümüzde polisler. Aa, geri mi döndüler bir anda? Yakalandık. Atlattık sanıyordum ben de direkt. Dağlara doğru kaçıyorum şu an. Yalnız helikopter varmış ya. Vallahi sürücüsünü indirdim. Uy, çok fena gittiler. Oha, olaya bakın. Ne buldum? Gel lan buraya. Vallahi haritadan gördüm, helikopter geliyor. Ya yakalanacağız ya. Yalnız arabaya ne oluyor? Lan? Oha, vallahi Beyblade gibi dönüyor araba. Ve şu anda Ark Ascended'a girdim.
Bu oyunda da yaklaşık yüz otuz F P S alıyorum. Yani çoğu oyunda aynı. Ama şöyle bir farkla Ark Ascended'da D L S S kullanmak zorunda kalıyorum. Yani bir R T X beş bin yetmiş Ti olmasına rağmen düşünün. Yani bu oyunun optimizasyonu gerçekten şaka gibi. Yani rezil bir optimizasyonu var. Hatta oyunun böyle konsol ayarlarından hani gökyüzünü falan kapatmanız gerekiyor. Gökyüzündeki o tekstürleri falan ki daha fazla F P S alın. Yani oyunun bazı yanları çok aşırıya kaçmış. Optimize edememiş adamlar. Yarım yamalak bir şey sunmuşlar oyuncu kitlesine. Bir de şu an pay to win şeyler falan da eklediler bu oyuna. Ama şöyle bir hafif uçmak istedim haritada. Mesela burada bir köprümüz var. Bakın şurada ejderhalarımızdan var. Vallahi yumurtayı ben hiç almayı denemeyeceğim. Bir ara böyle almaya denemiştim. Her şeyimi kaybetmiştim. Onun videosu da var kanalımda. İ-, İzlemeyenler varsa izleyebilir. Grafikleri maksimumda. Bir tek gökyüzünü kapatıyorum konsol ayarından. Gerçi çok emin değilim. Bir bakalım. Ee, D L S S'in quality modunda kul-, oynuyorum. Grafikler de bu şekildeymiş. Gerçi bazı şeyler yüksekteymiş. Epic'te değilmiş. Ee, bazı şeyler de Epic'te. Ama genel olarak yüksek ayarlarda oynuyorum. Ve yine de yani yüz F P S'in üzerinde alıyorum. Hatta bir de grafikleri minimuma indirdiğimde bir üç yüz dört yüz F P S'e çıkıyor D L S S'le. Ama diyelim ki yani D L S S kapalı oynamak istiyorum bu oyunu. Yani o zaman çoğu ayarı gerçekten minimuma çekmem gerekiyor. Böyle akıcı bir şekilde oynamak istiyorsam. Oyunun optimizasyonu gerçekten rezil. Yani düşünün yani yapay, yani yapay F P S kullanmam gerekiyor. Çünkü D L S S yani mesela uzaktaki şeyleri falan şöyle, şöyle göstereyim. Anlıyorsunuz mesela bakın buradan baktığımızda bazı pikseller eksik. Mesela zoomluyorum. Yani yeni yeni yükleniyorlar. Ya da mesela şurası. Siz görüyorsunuzdur. Yani bir anda e, beliriyorlar. Uzaktan baktığımda. Bu arada bizim stamina bitmiş. Stamina'yı da hiç kontrol etmedim. yüz seksen F P S alıyorum. Shader'lar açık. Grafik ayarlarımı göstereyim sizlere. Ha, gerçi o kadar da yüksek değilmiş render distance. Mesela otuz iki aldığımda sanırsam kasmaya başlayacak az da olsa. Evet bakın şu an yüz F P S. Şu an bir etraf yüklenmeye başladı. Ve bu şekilde bile yani yüz F P S alabilmek bir de Java'da hani gerçekten delilik. Hatta şöyle F üçten de göstereyim. Buradan bütün spekleri görebiliyorsunuz. Yani muazzam bir şey. Bu arada bu C D'de isteyenler için şu şekilde yazayım. C D'miz de bu. Bir de shader'ları kapatıp da oynayabiliriz. O zaman da dört yüz F P S falan alıyorum. üç yüz F P S falan alıyorum.
Bir de oyun yani o ideal render distance'da oynarsanız, yani çoğu kişinin oynadığı gibi on altı chunk'ta falan oynarsanız ya da hani işte yirmi chunk'ta atıyorum şu anda. Ortalama bir chunk'ta oynarsanız, çünkü çoğu kişi bu şekilde oynamıyordur e, gibime geliyor. Ama yani normal chunk'larda oynarsan belki de bu beş yüz altı yüze kadar çıkar. Ki bu gerçekten muazzam bir şey. Mesela şu an shader'ları tekrardan açalım. Bir anda bir sekseni gördü ama yani yüz kırk civarı. Yani gerçekten muazzam, böyle bir akıcılık yok. Bu arada kullandığım texture pack'leri de göstereyim merak edenler olursa diye. Şu anlık bunları kullanmaya başladım. Şu ikisini daha yeni yeni kullanmaya başladım. Genel olarak ben bunları kullanıyorum. Hani bu gerçekten bir delilik. Ya Nvidia'nın belki de şu an alabileceğiniz en iyi ekran kartı beş bin yetmiş Ti'dir. beş bin doksan, beş bin seksen falan var tabii ki de ama onları soğutacak şey yok. Yani soğutucular yok. O derece bir şey. Ama tabii ki de e, dünyadaki en iyi ekran kartına sahip değilim. Ama en iyilerinden biri diyebilirim. Yani beş bin yetmiş Ti bayağı sağlam bir ekran kartı. Yani bir de yani ekran kartım bilgisayarın diğer parçalarıyla aşırı fena bir şekilde uyum halinde. Yani aşırı balanslı bir kurulum oldu. Baksanıza ta iki kilometre ötedeki ağacı görebiliyorum orada. Delilik yani. Şu anda bir genel olarak oynadığım oyunlardan bahsedeyim. Yani girmeyeceğim de bahsedeceğim sadece son zamanlarda neler oynadığımı. Küçük de bir oyun önerilerinde bulunacağım. Mesela gerçekten severek oynadığım oyunlardan biri Pokemon. Yani bir aralar bayağı oynuyordum bunu. Bir de ücretsiz bir oyun. Ve şu anda oyuna geçtim. Bu bir tane alt hesaptı benim. Bir ara yayın falan yapıyordum bu oyunun. Bir yayın serisine başlamayı düşünüyordum ama o da öyle kaldı. Mesela Pokemon'da bin F P S alıyorum. Bu da gerçekten bayağı güzel bir oyun. Böyle kasılabiliyorsunuz. Mesela bakın burada insanlar falan kasılıyor. Bayağı kapsamlı bir oyun. İsterseniz bu oyunla ilgili bir ara bir videoyu çekebilirim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de bu aralar Half-Life ikiye başladım. Yani gerçekten muazzam bir oyundur. Hani bir başyapıttır. Bu aralar gerçekten hani en çok oynadığım oyun Prison Life. Benim için bir başyapıttır bu oyun. Bir de şöyle ilginç bir bilgi de vermiş olayım. Ben çünkü zamanında kanalımda bayağı Roblox videolar yapıyordum. Ve yani Roblox'ta katil kim videolar yapıyordum. Katil kim'e başlamamın nedenlerinden birisi ise yani bu oyunun e, çökmesiydi. Yani ben bu oyunu deliler gibi oynuyordum. Sonra hile olayları bayağı yaygınlaştı. Ben de M M ikiye geçtim. Şimdi M M iki aynı sonu yaşıyor. Ve bu oyun geri geldi son, yani geçtiğimiz günlerde. Adam yapımcısı bütün hileleri çözdü. Demek ki bir çözüm yolu varmış hilelere. Yani oyun yapımcısı da bir şeyler yapabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk. Yani M M ikinin yapımcısı da bunu yapabilir şahsen. Ama gerçekten efsane bir geri dönüş oldu. Yani hiç olmadığı kadar şu an popüler bir halde.
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık. Dedemiz kurdu bu şirketi bizim. Kanunlarla, taş toprağın içinde.
Tırnaklarıyla kazıya kazıya kurdu bu şirketi.
Ve oyunumuza girdik. Direkt bir kaos çıktı bile. Kimin tabancası kimin götünde belli değil. Lan çekilin buradan. Oy, kıyamet kopuyor burada be. Adamı yalnız bırak. Oh tamam. Burası açılmış, kaçıyoruz. Çorluyoruz. Oy. Çok fena çorladık. Adamı kestim. Bize yardım eden eli kestik. Buradan da rest atıyoruz. Oyun muazzam bir şey ya. Tam bir kaos. Ve buradan ekipmanlarımızı alalım. Bu arada sunucuda bir lag var gibi ya. Ne yaptınız Allah'ın kekoları? Burada kesin pusuyor polisler. Prison'a tek giriş burası. Oy, herkesi keserim ben vallahi, hiç dinlemem. Oy beyler vallahi fena kapışıyorlar burada. Burada bir kapışma çıkmış. Bize de tabancasını aldık. Gerçi ne işe yarayacaksa. Hemen buradan girelim hapishaneye. Burayı basmaya geldik. Kapının arkasına saklanabileceğini sanıyor. Bizimkiler açtı kapıyı. Vallahi o adam yakalandı. Açın şu kapıyı. Aa, şu duvarın arkasından aldım. Tamam. Duvarın arkasından çorladık. Taser'cı şerefsiz. Oo, şok tabancasıyla vurmaya çalıştı. Adam sizi bir şok tabancasıyla vuruyor. Yere yatıyorsunuz. Yere yatırıyor adam sizi resmen. Sonra da sizi tutukluyor. Sakat sakat işler. Bir de çatıya çıkabiliyorsunuz. Asıl olay o. Bir de bunu seneler sonra fixlediler. Şuna bayılıyorum ya. Ve tabii ki de herkesi kesiyorum. Roblox'un en iyi roleplay oyunu şu anda bu diyebilirim. Roblox'ta bir roleplay oyunu arıyorsanız bunu oynayın. Kesin diyorum. Bak adam burada pusmuş mesela. Gel lan buraya. Oy dur, shotgun'da duruyor adam. Vallahi bu bizi taserlayacak. Dur gel lan. Patlayıcıyı koydum oraya. Hele bir çıkın lan dış- dışarıya. Aha, adam geliyor. Gel bakayım. Ya yanlış zamanlamada patlattım. Oy, burası artık bizim mekanımız. Yalnız bütün sunucu kriminal olmuş. Girin lan içeriye. Her neyse durun, polis takımına geçelim. Bir de bir azıcık polis olarak oynayayım. Yakaladık bunu.
Oyunu güzel yapan şeylerden biri ise ya polis veya kriminal olma, yani ikisi de aynı, yani aynı derecede güzel. Bir de bayağı balanslı oldu takımlar artık. Yani eskisi gibi değil. Mesela bakın suçsuz bir adam öldürdüm. Uyarı alıyorum. üç kişi öldürdüğümde sıçıyoruz. Bizi de içeriye atıyorlar. Mesela bunu burada yakaladım. Her neyse o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Yani son zamanlarda yaptığım biraz şeyleri gösterdim. Ve bu bilgisayarı şu an bir yaklaşık üç aydır falan kullanıyorum. Yani muazzam bir şey oldu. Ama yani işte son zamanlarda bir de bu oyuna bayağı sardım. Yani muazzam bir oyun. Roblox oynayabiliyorsanız, Roblox'a da erişiminiz varsa yani oynamanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Aslında böyle Roblox'la ilgili bir video da yapmak istemiyordum ama böyle genel bir video yapmış olayım dedim. Her neyse o zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.